Merhaba, Excel'le Kariyer Yolculuğu kanalına hoş geldiniz.
Bu videoda nakit akış tablosu nasıl oluşturabiliriz onu göreceğiz. Excel sayfamızı açtığımızda dosya menüsüne giriyoruz. Burada yeni alanı mevcut. Buraya basıyoruz. Buradan boş çalışma sayfası açabilirsiniz ya da ilgilendiğiniz şablonu oluşturabilirsiniz. Arama alanına aradığınız şablonla ilgili kelimeyi yazabilir ya da önerilen aramalardan başlığını seçerek ilgili şablona ulaşabilirsiniz. Bütçeleri seçiyoruz. Birçok farklı bütçe şablonu var. Aşağı doğru sayfayı kaydırdığımızda nakit akış tablosunu görüyoruz. Direkt açılabilir ya da bir ara ekran çıkıp oluştur tuşuyla açabilirsiniz. Nakit akış tablosunu açtığımızda böyle bir ekran karşımıza geliyor. A sütununda bir boşluk verilmiş. Buradaki alanı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buradaki değerler, rakamlar ve tarih varsayılandır. Mesela bunu güncel tarihe çevirmek istersek şu şekilde yazabiliriz. Buradaki rakamları da yine dilediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz. Örnek olarak verilmiştir. Siz buraya ilgili değerleri girdikçe şablon ona göre tepki verecek ve sonuçları, toplamları, tarihleri gösterecek. Üzerindeki tüm görsel ayarlamaları kendinize göre yapabilir. Satırları, sütunları genişletebilir, formatını değiştirebilir, rakamlarla oynayabilirsiniz. Aldığınız şablonu, indirdiğiniz şablonun üzerinde ekleme yapmak isterseniz ya da ifadeleri değiştirmek isterseniz o satırın üstüne giderek hangi güncellemeyi yapacaksanız buradan anında gerçekleştirebilirsiniz. Yine vurgular yapmak isterseniz renklendirebilir, bold yapabilir, yazı karakterini değiştirebilir. İçerideki rakamların rengini değiştirerek dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Kullanışlı, faydalı bir şablon. Çalışmalarınızda hem taslak olarak hem fikir vermesi açısından kullanılabilir. Kendinize göre de özelleştirebilirsiniz. Faydalı olmasını diliyorum.
Bu videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.